Evet arkadaşlar konvoya başladık.
Sövsünler kanka kimse dert etme. Sövene sövüyor.
Burada Numan var. Önde İsmail var. Evet, gidiyorum yola.
Sonic takacak. Bekle. Kanka geç. 48'den sonra devam et.
Tamam abi. İlk defa çift dorse aldım. Hatta <laughs> çiftim de çifti yani.
Tekerleri kaldırsana.
Kaldırdım hacı.
Kanki devam.
İsmail
sen de dorseyi kaldırmışsın zaten. Kaldırmışsın.
Evet.
Dorse tekerlerini kaldır, daha iyi gider.
Oo, 5 FPS. Bayağı düştü FPS ya. Abo. İyi bir oynuyorum yani.
Abdullah'ım niye selektör yapıyorsun? Canını yediğim.
Bu video bayağı uzun olacakmış gibi geliyor ama İnşallah yarıda kesmeyiz. İsmail geliyor. Numan'ı göremedim. Şöyle, aha kick yedik. Ya ama yapmazsın bunu da değil mi ya? Videodayım ya.
Ne sandım, giriyordum aslında.
İsmail önüme geç.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çökmeden sonra offline attı beni.
Geç şimdi. Yok geçme dur. Geç canını yedi.
Aramıza o arada Abdullah da katıldı.
Ya da geçme dur <laughs> dur dur. Oğlum bu niye sonradan ışınlanıyor bu adamlar? Tam geç.
Tam pingleri var alayım.
Yani İsmail var zaten yanımızda.
Yokken var oluyor aşağıya pezevenk.
Numan'ı var.
Benim önümdekinin mesela 200 pingi var.
Çabuk geç.
Adam hareket ederken 5 adım geri geliyor.
Ya ping çok sıkıntı oluyor bu oyunda ya.
Vuruyor bana sürekli.
Aslında pingi birazcık şey yapmaları lazım, oyunu düşürmeleri lazım.
Benim arkamdan gelmeyin de ben de bakayım.
İsmail'im kontak kapatmıyor aslında. Sesten öyle gözüküyor.
Furkan neredesin Furkan?
Sen neredesin, aşağı iniyorum ben.
Bakalım ben de bir çift dorse aldım.
Ben de aşağı iniyorum.
İnşallah geçeriz.
Oğlum gene mi? Neredesin?
İlk defa deneyeceğim.
Traktör var ya, traktörü geçtim.
Ha traktörü ben sağımda geçtim orayı ben. Gel yolun kenarını çektim bekliyorum hadi.
İsmail geldi.
Ha, seni gördüm.
Hadi bekliyorum.
Arkanda kırmızı s*** var değil mi?
Tamam bekliyorum. Aynen ona yol veriyorum gel sen.
Devam ediyorum ben yola.
Sonic devam et bebeğim.
Tamamdır. Bakalım.
Sen benim önüme geç.
Çık çık geldim, arkandayım, çık. Çık çık geldim.
Kanka önüme geç. Pink var bende.
Tamam geçiyorum dur.
Abdullah sende de çift dorse olsa efsane olurdu be.
Çift dorse önceden vardı da bu çekemiyor ya.
Oğlum kıllı oldu ya.
Ya bebeğim Scania aldım.
Bakalım yeniden kayda başladık. Bir sıkıntı olmaz inşallah.
Aynen Sonic Kanal 7'ye gelsenize.
Tamam. Aga şurada ben bir kenarda durayım da Kanal 7'ye geçeyim. Şöyle alalım. Şöyle. 17. 7.
İyi, tamam. Sanki niye duruyorsun? Giderken alamıyor mu eşek?
Aga freni kilitliyor benimkinde ya.
Abdullah yaptın mı?
Takıldı galiba arkası. Şöyle bakalım. İkilen mi kalktık ya biz? <laughs> Bakalım.
Hoş geldin o zaman. Oğlum burada da milletin küfürlerini duyamıyoruz ki ya. <laughs>
Olsun, duyma oğlum zaten ya.
Kanka seviyorum ben ya.
Aga YouTube'da editlerken zor oluyor.
Aman.
Nereye takıldı bu?
Sen taka taka gideceksin, merak etme. Burada senin için bir başlangıç.
Aynen orada bir yere sektirdi beni bir.
O köprüde bak takarsan vallahi.
Sesi kesiliyor. Şurada ben bir hızlı kayıt ya.
Aha önde bende ekli olan biri var. Kim acaba?
Çok mu gittik?
Hadi bebeğim başarabilirsin.
Bu tabela hep benim için bozuyor ya. Hadi hızlan. Taktık. <laughs> Sekti bayağı.
Seksin geç de. Seken seksin.
Allah'tan dorse boş, taka taka gidiyoruz.
İsmail takacak mı bakalım. İsmail keşke önü kısa arkayı uzun alsaydın ya. O dorseler hiç güzel değil ya.
Bayağı o 5 FPS oluyoruz. Aha ışınlandı adam. Şurada bir hızlı kayıt alalım. <laughs> Adamları taktım galiba biraz. Olsun. Oha 3 4 FPS. Kaç kişi var burada ya? Video çok donuk olacak ama. Şöyle bir bakalım.
<laughs> Gitti 1 lira.
91. Ne oldu?
<laughs> Abi sigara olsun da ne olursa olsun insanın canı.
Şöyle bir reklam yapalım.
Sonic devam etsene kardeş, seni mi bekleyeceğiz?
Hayır, gittim ya ben öne. Benim internet kaç MS gösteriyor? 119. Steam offline yazdı yine.
Var.
Ne oldu, gene attı galiba beni ya bir.
Ghost olmaz mı ya, gözünü yiyeyim. Attı. Gene geldin ama.
Bu sefer ne oluyor bana ya? Steam offline yazdı sağ altta. Aa, yine gittik. Şöyle gidelim. Ne oldu? Steam ID bir şeyler yazıyor ama. Abi bu kaydı ben burada kapatıyorum. Bu kadarmış.